Sık sık sosyal medyada Z kuşağı internette doğdu ama değerini bilmiyorlar. Hala çok cahiller gibi eleştiriler görüyorum. Öncelikle internet bilginin toplandığı iyi bir kaynak olsa da bilgiye erişmek için iyi bir kaynak değil. Gerek Google'un parayla döndürdüğü sistem olsun, gerek Wikipedia gibi kaynakların güvenilsizliği olsun, kötü bir yer. İnternette bilgiye erişebileceğiniz çoğu kısım üniversite kütüphanelerinden oluşuyor. Onlara erişmek için de akademisyen veya üniversite öğrencisi olmanız gerekiyor. Gerçi ben üniversite öğrencisi olduğum halde erişemiyorum ama o da benim üniversitenin sorunu. Sonrasında internetin ve özellikle sosyal medyanın bize getirdiği en büyük şey bilgiden ziyade bilginin orada olması ve biz o bilginin orada olduğunu bilerek o bilgiyi bildiğimizi düşünmemiz oldu. Ek olarak benim fark ettiğim bir şey var. Ben ansiklopedi okumayı bayağı seviyorum. Şunu fark ettim. Ansiklopedilerde bilgi veriliyor ama o bilginin değişebileceği bilgisi verilmiyor. Yani Z kuşağını eleştiren kuşak bilginin kıt olduğu bir çağda yaşadıkları için muhafazakar bir epistemoloji anlayışı benimserken Z kuşağı bilgi yağmuru altında Dunning-Kruger etkisinin altında ezilmeye mahkum oluyor. Tabi bu konunun daha birçok bakış açısı ve birçok yönü var. Bunu da unutmayın. Ben sadece kendi düşüncelerimi kısaca ifade etmek istedim.